Başlıyoruz.
Tarçın ve arkadaşlarının bütün maceraları sayfalarımda. Siz de onlarla tanışmak ister misiniz?
Tarçının arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakule'yin Arçın'ı? Elmır onlara gelince çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser ve bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Çın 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 çın, çık ortaya Tarçın.
La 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 la. La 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 la. Günaydın. İşte yine günaydın zamanı. Yeni bir gün başlıyor. Senin arkadaşın Bıdık Ayı ile tanışmanı çok istiyorum. Bıdık Ayı her gece saat 9'da yatar. Anne ve babasına iyi geceler öpücüğü vermeyi hiç unutmaz. Sabah saat 7'de kalkar ve her sabah yeni doğan güneşe günaydın der. Güneş de aynı Bıdık gibi hiçbir sabah geç kalmaz. Her gün aynı yerde aynı saatte güneşi görmek Bıdık'ı çok mutlu eder. Güneşe el sallayıp öpücük gönderip elbiselerini giyer ve odasından fırlar. Hey Bıdık, nereye gidiyorsun? Bizi bekle. Bıdık sence nereye gitmiş olabilir? Bıdık'ı biraz sonra buluruz. Hemen çınar altına gitmeliyiz. Galiba Kakule zor durumda.
Yalçın, bu kadar poşeti nereden buldun?
Annemden istedim, o da verdi.
Bunlarla ne yapacaksın?
Bilmem, daha düşünmedim. Belki bir gemi yaparım ya da bir paspas yapabilirim.
Paspas mı? Bu da nereden çıktı?
Teyzem bir tane yapmıştı. Çok güzel olmuştu. Belki ben de yapabilirim.
Hiç güzel olmaz. Üzerine basınca gıcır gıcır yapar.
İyi işte. Onu pencerenin önüne koyarız. Eğer hırsız girerse onu hemen duyarız.
Bence camın önüne bir ip germeliyiz. Böylece hırsız ona takılıp düşer. <laughs>
Belki bu poşetlerle bir top yapabiliriz. Savaş topları.
Ha, top mu?
Hı hı. Evet, savaş topları.
Ha.
Ya Gülçin, hep böyle oturacak mıyız?
Yapacak daha iyi bir şeyimiz yok ki.
Evcilik oynayalım.
Hayır, evcilik oynamak istemiyorum.
Ay tamam o zaman. Bahçeye çıkalım.
Ne yapacağız bahçeye çıkıp, bu çok sıkıcı. Arkadaşım Bıdık'ı buldum. Nerede olabilir? Tabii ki lavaboda. Bıdık her sabah elini yüzünü yıkar, dişlerini fırçalar. İşi bitince musluğu sıkıca kapatır ve kahvaltısını eder. Tıpkı senin gibi.
Ben bir ineğim, ben bir ineğim, ot yerim, süt veririm, sütümü için. Sütümü için yani büyümeyi seçin.
Ben bir tavuğum, ben bir tavuğum. Arpa ve buğday yerim, yumurta veririm. Yumurtamı yiyin ve büyümeyi seçin.
Ben bir arıyım, ben bir arıyım. Çiçek çiçek dolaşırım, bal yaparım. Balımı yiyin yani büyümeyi seçin.
Süt, bal, yumurta, her gün yerim mutlaka. Sağlıklı ve güçlüyüm, büyürüm, büyürüm. Süt, bal, yumurta, her gün yerim mutlaka. Sağlıklı ve güçlüyüm, büyürüm, büyürüm ben.
Ben bir ineğim, ben bir ineğim, ot yerim, süt veririm, sütümü için. Sütümü için yani büyümeyi seçin.
Ben bir tavuğum, ben bir tavuğum. Arpa ve buğday yerim, yumurta veririm. Yumurtamı yiyin ve büyümeyi seçin.
Ben bir arıyım, ben bir arıyım. Çiçek çiçek Dolaşırım, bal yaparım. Balımı yiyin yani büyümeyi seçin.
Süt, bal, yumurta, her gün yerim mutlaka. Sağlıklı ve güçlüyüm, büyürüm, büyürüm. Süt, bal, yumurta, her gün yerim mutlaka. Sağlıklı ve güçlüyüm, büyürüm, büyürüm ben. Her şey bizim için, her şey bizim için, her şey bizim için yapanları unutma. Her şey bizim için teşekkür et mutlaka.
Ay bu şarkıyı çok seviyorum. Senin de sevdiğini biliyorum. Nereden mi? Tabii ki bana yazdığın mektuptan. Ya sen? Sen yazmadın mı? Olsun. Seni de çok seviyorum. Seni de.
Tarçın, iyice sık, iyice. Sert olsun toplarımız.
Sıkıyorum işte. Uf Yalçın, sıkıyorum sıkıyorum ama bunlar yine açılıyor.
Peki ne yapacağız?
Bağlayalım.
Aa, hadi bağlayalım.
Yalçın, sen tut da ben bağlayayım.
Tamam, ben tutayım sen bağla. Şuradan geçir.
Keşke yeni bir oyuncağımız olsa. Ya da yeni bir oyun oynasak. Daha önce hiç bilmediğimiz bir oyun.
Mesela bak böyle ayaklarımıza yaylar taksak, zıplasak zıplasak, bulutlara kadar zıplasak.
<laughs> Zürafalar gibi oluruz o zaman. Keşke rüyanın kanatları olsa. Onun sırtına binerdik. Bizi istediğimiz yere götürürdü.
Ama atlar uçamaz ki.
Aa! Ay, bu da neydi?
Ama Yalçın ne yapıyorsun?
Al işte.
Al bakalım.
<laughs> Aa, kafama geldi. Hadi biz onları atalım.
Tamam tamam.
Al işte.
Sen görürsün şimdi. Al bakalım.
Aa, bak yine bana geldi. Hadi. Al işte. Al sana.
Tamam. Nurçin, Nurçin, Nurçin koru kendini.
Nerede? Alın bakalım, siz de bunu alın.
Al bakalım. Al işte.
Bir tane daha.
Hey, işte vurdum.
Bir tane daha var burada. İşte böyle.
Tarçın.
Ay, al.
Tarçın. Ya Tarçın, cephanemiz azalmış.
Şimdi sen onları oyala. Ben biraz cephane toplarım dostum. Merak etme, tamam mı? Bak burada cephaneler falan da var.
Tamam.
Heh.
Ay.
Ay, görmediler beni.
Hadi, hadi Nurçin.
Ya, vuramazsınız ki,
Al bakalım.
İşte
vuramazsınız ki.
Al sana, al.
böyle.
Aa, Nurçin, Nurçin buraya gel.
Ay, ay.
Al bakalım. Al sana. Al, bunu da. Al sana.
Of, of, ay.
Al Nurçin.
Ama bu haksızlık. Yalçın bana yardım et. Gelsene.
Hücum, bunu da al, bunu da.
Ah, ah.
Geliyorum, geliyorum, tamam.
Hadi Nurçin, hücum,
Of,
Geliyorum.
hücum.
oh kafam.
Geliyorum, geliyorum, tamam, dur, bekle.
Oh. Yalçın hadi.
Hadi.
Hadi Yalçın.
Nurçin,
Ay.
Hücum!
Nurçin Nurçin.
Ah, ah, ah,
Al sana. Al işte.
Bunu da al.
ah.
Bunu da al. Ay, eyvah.
Bir tane de sana.
Nurçin, cephanemiz bitti. Koş, çabuk koş. Hadi kaçalım. Ay, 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 ay.
Ya!
<laughs> Nasıl da kaçtılar ama. <laughs> Çok komik.
Bu sefer asansör çok yükseğe çıktı. Nurçin, asansörü görmek ister misin? Birinci kat. İkinci kat. Üçüncü kattayız. Burası dördüncü kat. Beşinci kat. Altıncı kat. Yedinci kata geldik. İnecek var mı? Sekizinci kat. Dokuzuncu kat. İşte 10. kat.
11. kat. Ve 12. kat. 13, 14. Asansör 15. katta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 yer fıstığı.
Ha? Çocuklar!
Al bakalım Elmer.
Çocuklar!
Al bakalım.
<laughs>
Sen de al.
Hoş geldin Elmer. Sen de bizim takımımızda ol.
Hey, bu da ne?
Onlar hep hile yapıyorlar.
Evet.
Aa, Elmer bunlar da ne?
Elmer, yoksa yemek mi yapacağız?
Ama bu boş.
Oyununuzu böldüm galiba çocuklara.
Elmer topları biz yaptık biliyor musun? <laughs>
Öyle mi?
Hepsini benim poşetlerimle yaptık Elmer.
Aha.
Elmer hiç can acıtmıyor.
Çok hızlı çarptığında bile.
Evet biliyorum, bir tanesi de bana çarptı.
Elmer bunlarla ne yapacağımızı hala söylemedin sen bize.
Çok eğlenceli bir müzik aleti yapacağız.
Hey, yaşasın.
Şarkı da söyleyecek miyiz?
Nasıl bir şey olacak Elmer?
Nohutlarla ne ilgisi var Elmer?
<laughs> Birazdan göreceksiniz çocuklar.
Hiç fasulyeden müzik aleti olur mu?
O fasulye değil, mercimek.
Belki olur Yalçın. Bardaklarla da yapmıştık. Unuttun mu?
Evet yapmıştık, haklısın.
Hadi Elmer, hadi yapalım.
Tamam, yardım ederseniz hemen yapabiliriz.
Elmer, sadece ne yapacağımızı söyle yeter. Biz hemen yaparız.
Tamam, hemen başlayalım. Şu kutuya mercimek doldur. Ama tamamen doldurmayacaksın. Yarısına kadar. Hatta daha az bile doldurabilirsin Gülçin.
Tamam Elmer.
Nurçin, sen de buna nohutları doldur. Sen de bunları al Narçın.
Ben de bunları dolduracağım değil mi?
Evet. Fasulyeler de sana kaldı.
Evet. Bir tane.
Elmer, bu kadar yeterli mi?
Bakayım. Ha, evet, yeter sanırım.
Bunlar.
Narçın, hepsini döktün.
Uf, topluyorum işte.
Elmer, bunlar çok zor gidiyor.
Biraz sabırlı olmalısın Yalçın.
Ya işte gitmiyor işte.
Ha?
Bunlar böyle olmuyor. Bunlar işte.
Hı hı. Dolduruyor musunuz? Ha. Ah, sen de öyle. Evet arkadaşlar, çok iyi iş yaptınız. Yani elinize sağlık.
Bu çok zor bir işti. Bu fasulyeler çok inatçıymış.
Öyledirler. Onlarla ancak sen baş edebilirdin. O yüzden fasulyeleri senin doldurmanı istedim Yalçın.
Benimki de çok zordu.
Evet. Hepiniz çok başarılıydınız.
Ben hiç zorlanmadım. Çok kolaydı.
Ben toplarken biraz zorlandım Elmer.
Evet arkadaşlar. Şimdi müzik zamanı.
Sıkıldıysan, yalnızsan, yapacak bir şey yoksa dur şöyle bir düşün, etrafına bir bak. Neler var oynayacak, neler var eğlenecek, etrafına dön bir bak, çın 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 çıngırak. Her şey çok eğlenceli, eğlenceli olacak. Etrafına dön bir bak, çın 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 çıngırak. Eğlenceyi yakala, atılacak kutuda, birkaç kurumuş dalda, patlamış mısırda.
Hey.
Ne? Bu ne gürültü? Bu da ne?
Kakule, hadi sen de gel bize katıl.
Siz ne yapıyorsunuz ki böyle?
Aa, dostum sadece eğleniyoruz. Hem de çok eğleniyoruz. Değil mi çocuklar?
Eğlenceye bak. Ha! Zaten senin eğlenceden anlamadığını biliyordum.
Ah dostum, bana haksızlık ediyorsun. Niye böyle düşünüyorsun?
Elmer, sen yoksa kitap okumak ya da çocuklarla garip oyunlar oynamak dışında eğlenceli bir şeyler yapıyorsun da benim haberim mi yok ha?
Dostum, hayır başka bir şey yapmıyorum. Zaten benim hayatım yeterince eğlenceli. Hem sen varsın ya, daha ne olsun?
Ne demek istiyorsun? Ben soytarı mıyım?
Bak Nurçin, bak.
Aa, dostum, şimdi de kendine haksızlık ediyorsun.
Gerçekten çok güzel olmuş.
Sen bu ormandaki sohbeti hoş kuş değil misin?
Evet bak.
Öyleyim de.
Kim bu ormanda biraz gülüp neşelenmek istese seninle iki laf etmesi gerektiğini çok iyi bilir.
Öyle elbette.
Ya?
Ben herkese neşe dağıtıyorum. Şu ormanda ben de olmasam herkes somurta somurta dolaşacak. Çınçınlar ormanını kasavetli orman olmaktan ben kurtarıyorum canım.
Bak. Evet,
Ya işte ben.
Evet dostum, ben de bunu anlatmaya çalışıyorum sana.
Kakule, bil bakalım bunların içinde ne var?
Nereden bileyim? Kim bilir içine ne koymuşsunuzdur.
Kızlar, siz Kakule'ye ne kadar eğlendiğimizi anlatın. Ben de gidip işlerimi halledeyim, tamam mı?
Git git. O sıkıcı işlerini yap.
Aa, sıkıcı işleri birileri yapmazsa o çok sevdiğin sebzelerden ya da meyvelerden nasıl yersin Kakule?
Aman aman canım, o kadar da sıkıcı değildir eminim.
<laughs> Merak etme Elmer. Biz ona biraz sonra eğlence nasıl olurmuş göstereceğiz.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi Kakule, bulmaya çalış. Bunların içinde ne var?
Ne? Taş mı doldurdunuz?
<laughs> Kakule'ye ipucu verelim bence Gülçin.
Tamam. Bak Kakule, bu yiyecek bir şey.
Ne? Yiyecek mi? Yiyecekleri böyle ziyan ediyorsunuz ya. Bir de buna eğlence diyorsunuz.
Ya ama Kakule.
Tamam tamam. Yoksa meyve mi koydunuz içine?
Hayır Kakule, bunlar sert.
Hayır.
Çok sert.
Bazı şeyler sert, bazıları yumuşaktır. Hop hop tavşanın tüyleri çok yumuşak. Bizim yaşlı çınarın gövdesi çok serttir. Sude! Sude, başka neler sert, neler yumuşaktır biliyor musun?
Bu domates yumuşak. Bu havuç sert. Pamuk ne kadar yumuşak. Bu telefon sert. Bu sünger yumuşak. Anahtarlar da sert. Poğaça kavanozu sert. Poğaça yumuşak.
Ne? Yoksa içine kurutulmuş meyve mi koydunuz? Kuru üzüm, kayısı, incir, hangisi?
Öf, hayır, bunlar meyve değil.
Yiyecek bir şey ama meyve değil.
Yemek yapılır, yemek.
Yemek mi?
Hani yeşil yeşil böyle.
Yeşil. Yoksa yeşil şekerlerden mi koydunuz?
Ya Kakule, hiç şekerlerden yemek yapılır mı?
Şam fıstığı.
Hayır, bilemedin, bilemedin.
Hayır, bilemedin.
Hay Allah. Bulacağım, bulacağım şimdi.
İstersen ben söylerim Kakule.
Hayır, hayır, hayır. Söylemeyin. Sakın söylemeyin. Düşünüyorum. Düşünüyorum.
Bak Kakule, iyi düşün. Biz gidiyoruz şimdi. Sen düşünmeye devam et. Bulursan bize haber ver.
Yeşil yeşil.
Hadi Nurçin.
Yemek yapılıyor. Sonra sert. Aa, buldum, tamam buldum.
Ne?
Bu. Yeşil mercimek değil mi?
Aa! <laughs> Bildi işte, bildi.
Ha.
Ama çok zor bildin Kakule.
Hiç de değil. Daha çabuk bulurdum ama siz ipuçlarını yanlış verdiniz.
Yanlış mı?
Aa!
Yani tam olarak doğru değil.
Hiç de bile yanlış vermemiştik.
Neyse ki ben çok zekiyim. Hemen, hemen anladım yeşil mercimek olduğunu.
Denen, denen,
Bu mercimeğin bir de kırmızısı var. Onun da çok güzel çorbasını yapıyorlar. Bayılıyorum canım. Bayılıyorum.
denen, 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 denen.
Neler oluyor burada?
Hücum Kakule.
Hücum! Atmayın üstümüze. Bırakın beni.
Yalçın vur işte, vur onu vur.
Atmayın diyorum.
Kafasına vur.
Hayır, sakın.
Kakule bu bir savaş.
Hayır.
Al işte al.
Yalçın! Yalçın yine mi senin başının altından çıkıyor bunlar? Yalçın savaş mı çıktı? Bu mu var? Ya patlarsa?
Al bakalım.
Hayır. Hemen bomba imha ekibini çağırın. Ambulans çağırın. İtfaiye çağırın. Çağırın. Elmer'ı da çağırın. Elmer da gelsin.
O da gelsin bunları.
Al bakalım.
Hoşça kalın çocuklar. Yine görüşeceğiz. Hoşça kalın çocuklar. Yine görüşeceğiz. Yine görüşeceğiz. Hoşça kalın çocuklar. Yine görüşeceğiz. Hoşça kalın çocuklar. Yine görüşeceğiz.
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakule'nin Arçın'ı? Elmır onlara gelince çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser ne bilmek istersin der.
Hoşça kalın.
Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Çın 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 çın, çık ortaya tarçın.